yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramın kutlu olsun Derincim. Bütün çocuklarımızın, dünya üzerindeki bütün çocuklarımızın bu bayramı kutlu olsun tatlım, tamam mı? Hadi senden şarkımızı dinleyelim.
Bu yirmi üç Nisan, yüz yıllık bir desan. Ufukta parlak bir gelecek var. Bu coşkuyu hiçbir güçlük engelleyemez. Milyonlarca evde bayram var.
Yaşasın. Sizin de bayramınız kutlu olsun. Teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz. Pepeciğim senin de bayramın kutlu olsun. Teşekkür ederim. Teşekkür. Bebe senin de kutlu olsun. Teşekkür edeyim. Çok teşekkür edeyim. Çok güzel eğlenin çocuklar, tamam mı?
Tamam.
Pepee sen Niloya'nın saçından gözükmüyorsun Pepeciğim. Evet Niloya sen öne geçiyorsun hep ya. Allah Allah. Niloya nasılsın? Çok iyiyim, çok sevinçliyim. Bugün yirmi üç Nisan olduğu için daha da çok sevinçliyim. yirmi üç Nisan hakkında neler biliyorsunuz çocuklar?
Hmm.
Çok şey biliyoruz. Mesela yirmi üç Nisan'ı bize Atatürk hediye etti. Aa evet, Atatürk hediye etti. Askerlerle birlikte savaştı ve yurdumuzu, evet, yurdumuzu kurtardı değil mi düşmanlardan?
Savaştı. İki hepiniz de düşüyorsunuz. Evet.
Peki Derin, Niloya sen de gel bakalım. Peki Derin, sana bir soru daha. yirmi üç Nisan bu iki bin yirmide yirmi üç Nisan'ın kaçıncı yılını kutluyoruz?
Yüzüncü.
Evet, yüzüncü yılını kutluyoruz. Peki neden yüzüncü yıl biliyor musunuz çocuklar?
Çünkü yıllar yıllar geçti.
Evet, o yıllar neydi biliyor musunuz? bin dokuz yüz yirmi, yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide bu ülke ulusal egemenliğini kazandı. Meclisimiz kuruldu. Sayalım bakalım bin dokuz yüz yirmiden iki bin yirmiye kadar parmaklarını göster bana. Gerçekten yüz yıl geçmiş mi? Onar onar sayacağız. Her parmak onu temsil edecek. Tamam mı?
On, yirmi, otuz, kırk,
Ama ondan başlamıyor. Nasıl başlıyor? bin dokuz yüz yirmide kurulmuştu meclis. Bak Derin. Derin. bin dokuz yüz otuz, bin dokuz yüz kırk, bin dokuz yüz elli, altmış, yetmiş, seksen, doksan, yüz, iki bin on, iki bin yirmi.
seksen, doksan, yüz.
Tam yüz yıl geçmiş Derin. Onar onar saydık.
Bana bakma, bana bakma.
Aa, neredesin sen? Neredesin sen? Ne yapıyorsunuz siz bakayım orada?
Saklambaç.
Niloya ne yapıyorsun sen orada? Saklambaç oynuyoruz. <laughs> Derin, şeyi getirsene sen. Tenis oynasak ya. Raketleri getirir misin?
Tamam.
Derin ben sana atayım. Derin ben sana atayım olur mu? Hazır mısın? Are you ready?
Evet.
Wap. Aa, ben kötü attım. Ver şimdi. Ova.
Ben iyi yaptım.
Yakaladım. Sen süper attın. Şimdi geliyor bir daha top. Hadi bakalım.
Oh.
Bir, iki, üç. Ah.
Çok kötü atıyorsun anne.
Evet çok kötü atıyorum. Doğru söylüyorsun. Bir daha atıyorum. Hadi. Hazır mısın?
Ben elimle oysa çok...
Of, çok uzağa attın.
Ben elimle nasıl...
Derin, getir onu. Hazır mısın? Bir, iki, üç. Vay, bu güzeldi. Bir daha atıyorum. Hoppa, bu da güzeldi.
Niloya orada yerde.
Niloya seni izliyor. Of.
Yatıyor, yatıyor.
Güneşleniyordur o. Hadi. Aferin sana Derin. Bir daha hazır mısın? Hazır mısın?
Hazırım.
Çok sert bir vuruş istiyorum şimdi senden. Oo! Ağaçlardan indi takır takır, görüyor musun?
Şimdi böyle bir
Evet, bayramımız kutlu olsun. Biz oynamaya devam edeceğiz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Diğer videolarımızda da çok eğlenceli deneylerimiz var. Çok eğlenceli etkinliklerimiz var çocuklar. Diğer videolarımızda muhakkak izleyin. Abone olmayı da kesinlikle unutmayın. Görüşmek üzere.